Başla. Düğme.
Evet, herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün baştan okuduğunuz üzere Telegram pardon Telegram grubuma katılabilirsiniz. Evet. Telegram grubum açıldı.
Navigasyon donanım. Düğme.
Şöyle göstereyim.
Van. Tele. T V izle.
Aa, pardon.
Navigasyon çubuğu. Ana sayfa. Düğme. Donanım. Düğme.
Yanlış bir uygulamaya girdim.
T V izle. Etiketsiz. Düğme. Liste dışında.
Sesini açayım biraz.
Dijital bir. E X N izle. Yüzde kırk beş. Navigasyon çubuğu.
Neyse. Sen bir şey doğru düzgün bir şey tanıtmayacağım için.
Van ana ekranı. Saat. Dosyalarım. Sayfa beş beş. Geçerli sayfa. Navigasyon çubuğu. Ana takvim. Saat. Navigasyon çubuğu. Son uygulama. YouTube, Telegram. Tümünü kap. Ana ekran. Sayfa bir beş. Var. Ana ekran. Arama. Ana, ana ekran.
Bakın şimdilik grubuma.
A C T T S. Anchor. T V izle. Telegram. Bir bildirim. Telegram. Telegram. Bir. Grup. Ömer Efe Küçük. Grup. Teknoloji zamanı YouTube grubu bugün yirmi bir kırk dört tarihinde gönderildi. Grubu oluşturdunuz. iki on.
Teknoloji Zamanı YouTube grubu.
Teknoloji zamanı YouTube grubu. Grup oluşturdu. Teknoloji zamanı YouTube grubu. Bir üye.
Şu an hiç kimse yok.
Daha fazla. Üye ekle. Kapat. Düğme. Sonraki okunmamış tepkiye git. İfade. Çıkartmalar ve gıdlar. Düğme. Grup oluşturdunuz. Gruplarda şunlar mevcuttur. iki yüz bine kadar üye. Kalıcı sohbet geçmişi. T M Baslik gibi herkese açık bağlantılar. Farklı yetkilere sahip yöneticiler.
Neyse.
Sesli mesaj kaydet. Düğme.
Grubumuz nerede olur?
Navigasyon çubuğu. Dona.
Açıklama kısmında.
Van. YouTube. T V izle.
<laughs> Hep T V'ye giriyorum.
T V izle. T V izle. T V. Navigasyon çubuğu.
Ee,
YouTube. Done. YouTube. Tümünü kapat.
Telegram grubum
Ana ekran. Sayfa beş beş. Kişiler. Sayfa ayırıcı dışında. Sayfa iki iki.
açıklama kısmında
Ara. Ödüller. Sayfa. Play. Pop. Bluetooth. Dar. S C R. bir. S C R. S C R.
katılabilirsiniz.
Liste. Satın alıp reklam ve başla. Düğme.
Evet, kanalımın hakkında kısmını da koyacağım. Neyse, bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.